Evet arkadaşlar, yeni bir ürünle tekrardan yine karşınızdayız ama bu seferki ürünümüz tabii ki de her zamanki gibi Arçelik diye düşünüyorsunuz ama bu seferki ürünümüz gördüğünüz gibi Schafer'ın Airfryer Smart Airfryer ürünü bu arada. Şimdi bunu biz birkaç zamandan beri zaten araştırmasını yapıyorduk. Eşim epeyden beri istiyordu. Biliyorsunuz ki bu son zamanlarda gelen yağlara zamlardan dolayı aslında hem de sağlık açısından birazcık daha böyle az yağlı olarak ürünler yapmak için böyle bir karar aldık ve hatta bugün daha yeni ürünü aldık. Ve gerçekten çok araştırdık. O yüzden şimdi bakıyoruz ki rakamlara 5000 TL olan var, 4000 TL olan var, 3000 TL olan var. İnanmayacaksınız ama şu anda en düşük rakamlısını aldık. Ve genelde baktığım zaman aslında litre hacimlerine göre çok fark ediyor airfryer'lerde. Özellikle benim aldığım ürün şu anda 3 litre haznesi. Şu anda rakam olarak size söylemeyeceğim. Zaten genel baktığınız zaman Schafer mağazalarında da şu an için indirimde özel olarak da bunu görebilirsiniz. Şimdi ben ürünün kutu açılışına geçeceğim ve kutu açılışında içerisinden neler çıktığını size göreceksiniz. Sadece kutu açılışıyla bu arada kalmayacağız. Eşim tavukları ve patatesleri şu anda hazırlıyor yağsız olarak. Onları da size göstereceğim videoda nasıl yapıldığını ve yağ az bir kıvamda yapacağız. Çünkü bize bunu satan arkadaşımızdı. Çünkü bizim biliyorsunuz genelde Türk yemek kültüründe birazcık böyle yağlı yemekleri çok sevdiğimiz için ondan dolayı biz yine içine birazcık yağ atacağız. Bir kaşık kadar ya da iki kaşık kadar. Çünkü genelde istiyorsanız atmayabilirsiniz ama gevrek çıkar dedi. O yüzden hadi şimdi kutu açılışına geçelim. Şimdi kutumuzu açalım. Bu arada yeni sıfır bir ürün. Bu arada içerisinde hem neler çıktığını siz de görün bu esnada. Bu arada airfryer'imizi şöyle bir çıkartalım bakalım. Evet. Kilo olarak da birazcık aslında şöyle çok ağır bir ürün değil bu arada. Şöyle dursun hatta. Bakalım ilk defa biz de böyle bir ürüne sahip olduk ve ürünü görüyorsunuz siyah renkte ve ön kısmında normalde inox yapılmış olan bir ürün. Bu arada bakın üzerinde benim çok dikkat ettiğim FitFry Smart'ta. Şimdi Airfryer'imizin programları kullanmak istediğimiz zaman üst kısmında aslında size yardımcı olan panelde bakın gördüğünüz gibi mesela 140 derecede 25 ve 30 dakikada kek yapabiliyorsunuz. Et ürünleri 180 derecede 6 ile 12 dakika gibi, 200 derecede 8 ve 15 dakikada balık gibi, tavuk ürünlerini 180 derecede 15 ve 20 dakika gibi, ıstakoz tarzı ürünleri, balık ürünlerini özellikle 180 derecede 10 ve 15 dakika gibi, patates kızartma için ise 200 derecede 12 ve 18 dakika gibi bir zaman sürede de yapabiliyorsunuz. Bu arada bakın üst kısımda da gördüğünüz gibi derece ayarlarını yapabiliyorsunuz. Termos ayarı gibi aslında. Burada sadece döndürme yardımıyla kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Buradaki de aynı şekilde time, yani zaman sürelerini ayarlayıp ve kapalı konuma geldiği zaman dınk diye sesle de direkt kapatmasını yapabiliyor. Ürünümüzün haznesine bakalım. Haznesi bunun 3 litre. Bu arada şu anda benim araştırmalarımın içerisinde baktığımda genelde 1.7 litreler bile 2000 TL gibi bir rakamların üzerindeydi.
Bunun şu anda 3 litre olmasına rağmen rakam gerçekten düşük. O yüzden şimdi hemen hazneye bakalım. Hazneyi çıkartmak istediğiniz zaman sadece ileri yardım ettiğiniz zaman içerisinde gördüğünüz gibi bakın şurada bir tuş var. Bu tuşa basıyoruz ve hazne ayrıldı gördüğünüz gibi. Bunu da şöyle hemen çıkartalım içerisinden. Gördüğünüz gibi bunun içerisindeki bulunan direkt akıntıları aynı şekilde bu hazneye geçiyor. Bunları bu arada istediğiniz zaman bulaşık makinelerinde yıkama imkanlarını da size sunabiliyor. 500 watt gücüne sahip olan ve 3 litre pişirme haznesine sahip olan bir ürün bu arada. Otomatik kapanma gibi imkanlarına kadar mevcut olan bir üründür bu arada. Yağsız kullanım imkanları ve istediğiniz zaman ayarlanabilir sıcaklık imkanlarına kadar da mevcuttur bu arada. Bulaşık makinesinde yıkanabilir pişirme haznesini veya hazır konumda dahi sesli olarak size uyarı dahi verebiliyor bu arada. Şimdi evet, eşimin pişirme zamanına gelelim ve tavuğa başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi şimdi tavuklarımızı direkt harmanlama yapıyoruz. İçerisinde bu arada kesinlikle yağ yok, yağ atmadık.
Evet, ben tavuğumu bir güzel harmanladım. Fakat ürünümüz yeni olduğu için resistanslarından dolayı ve satıcının da bize özellikle önerdiğinden dolayı 10 dakika makinemizi boş çalıştırmamız gerekiyor. Şu an ben makineyi hazırladım. 10 dakika boş olarak çalıştırdık. Plastik kokularını giderdik. Yalnız makineyi ellemeyin ki ben ellediğimde el yakmayacak şekilde ama sıcaklık veriyor. Şimdi boş haznemizi alalım, yemeğimize başlayalım. Tavuk yemeği olduğu için arkadaşlar 20 dakika 180 derecede pişireceğiz. Size dediğim gibi 180 olarak ayarlıyorum. 20 dakikaya getiriyorum. Şu an makine çalışır vaziyette. Yemeğim pişiyor. Sesi çok düşük airfryer olmasına rağmen. Bakalım yemeğimiz nasıl çıkacak. İlk olarak yemeğimiz hazır olmak üzere. Umarım umduğumdan daha güzel bir şekilde çıkacak.
Valla çıkacak sonucu ben de çok merak ediyorum. Evet, son zaten gördüğünüz gibi az bir şey kaldı.
Zaten birazdan ses gelecek. Yemeğiniz hazır diye.
Bu arada üzerindeki hem ışıkları da görmüş olun. Şu anda aktif haldeyken yeşil, evet tam da durdu zaten. Evet, gerçekten sonucu çok merak ediyorum hayatım. Ne çıkacak sence?
Benim yaptığım her yemek güzeldir.
Bakalım Schafer bize artık burada gösterecek FitFry'yi. Bakalım FitFry Smart.
Kapatalım.
Evet, ısıyı da kapattı ve yemeğin sonucunu bekliyoruz.
Evet, bismillah diyoruz.
Oo, gerçekten güzel. Çok güzel pişmiş bu arada. Şöyle yakından bakayım şöyle. Evet. Evet, gerçekten sonuç gayet güzel. Tabii bunun ben tadına bakmak istiyorum hayatım. Mümkünse bir tabağa koyabilir miyiz ya?
Bir sunum tabağı yapacağız.
Evet, bir tabak yap bakalım ya. Gerçekten çok merak ettim. Tadı nasıl? Onu çok merak ediyorum ben.
Evet. Size bir sunum tabağı yaptım. Schafer'ın bana yapmış olduğu bir kıyağı görün. Az yağda pişen çok lezzetli bir yemek.
Tadına bakalım mı bir aslında? Nasıl olduğunu ben şimdi bunu hafiften de merak ediyorum gerçekten.
Tabii.
Hatta şöyle bir tavuğu mavuğu şöyle koy tabağa orada bir. Böyle bir yaralım bakalım nasıl olduğunu da görelim bu esnada. Böyle yumuşak kıvamda falan diyorlar. Böyle tadı çok iyi diyorlar.
Bir dene bakalım, ben de denemek istiyorum.
Gayet de
Çok gerçekten merak ediyorum. Yani bu airfryer'i almalarına değecek mi? Biz aldık. Başkalarının da canı yanmasın o yüzden bu konularda biliyorsun. Evet. Nasıl sence?
harika olmuş.
Gerçekten bana da bana da bana da.
Enfes.
<laughs> Bakayım.
Güzel pişmiş.
Allah Allah.
Enfes olmuş.
Tadı çok farklı ha. Gerçekten çok güzel olmuş ha.
Ne?
Tamam.
Evet, bu arada ben yemeği bitirmeye karar verdim.
<laughs> Evet, yemeği bitirmeye karar verdik. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben de şaşırdım. Gerçekten rakamına göre baktığınız zaman yani gerçekten şimdi ben rakamını söylemiyorum çünkü Schafer'da baktığınız zaman göreceksiniz.
Almanızı öneriyorum. Çok harika olmuş.
Gerçekten çok uygun bir rakamlı olduğunu. Çünkü çok üst rakam da alsanız hepsi aynı airfryer olarak. Bu arada içerisinde bakın şunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok böyle kirli de değil bu arada. Bunu normal hafif bir bulaşık süngeri yardımıyla da çıkartabilirsiniz. Ya da istiyorsanız bulaşık makinesine de atabilirsiniz. Evet, ne diyorsun hayatım? En son düşüncen, fikrin?
Ben aldığıma çok memnun kaldım.
Evet.
Sizin de almanızı öneriyorum.
Gayet güzel değil mi? Kolaylık ya aslında.
Videoyu sonlandırıyorum ve yemeğe başlıyorum.
<laughs> Acıktın sen, ben tahmin edebiliyorum.
<laughs>
İyi, hadi bakalım o zaman. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Bu arada da kanalımıza abone olun. Her yeni üründen de haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar.